Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan-ı Şerif'i hitama erdirdik. Rabbim kabul eylesin inşallah Teala. Evet, güzel bitirdik inşallah. Rabbim amellerimizi kabul eylesin. İtikadımızı, orucumuzu, savmamızı, teravihimizi, sahurumuzu, hatimli şeriflerimizi kabul eylesin inşallah Teala. Geçen dersimizin son bölümünde en son kul hakkına dair, halledilmesi gereken meselelere dair, yani dargınlıkların bozulması, dargınlıkların ortadan kaldırılmasına dair konuşmuştuk. Biraz yarım kalmıştı. Onu bitirelim, bir de vedalaşalım bu dersimizde inşallah Teala. Mesela Peygamber Efendimiz ana baba hakkına, kul hakkına, başka insanlara yapılacak yanlışların düzeltilmesi gerektiğine dair çok önemli şeyler söylüyor. Hatta bir gün Ebu Hureyre'den rivayetle diyor ki, biliyor musunuz müflis kimdir? Onlar da diyorlar ki yani ümmetin müflisi yani parası, malı, mülkü olmayan insandır bizim aramızda. Biz böyle biliriz müflis kişiyi derler. Bunun üzerine Allah Resulü buyurur ki, ümmetimin müflisi kıyamet gününde evet namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelecek. Tamam. Fakat birilerine sövmüş, birilerine zina isnat etmiş, kimisine iftirada bulunmuş, onun bulunmalını yemiş, birinin kanını dökmüş haksız yere, birini dövmüş mesela. Bu gibi sebeplerle geldiği zaman o yaptığı ibadetlerin sevapları, yani iyilikleri, bu tür yaptığı her bir kötülük için iyiliklerinden düşülecek. Hatta belki tamamen biterse iyilikleri, sevapları, o işte müflis olarak cehenneme bile atılabilecektir buyuruyor. Yani kul hakkında Peygamber Efendimiz dediğimiz gibi helalleşmek çok önemli. Hatta Peygamberimiz hep helalleşmeyi isterdi. Hatta vefatına yakın sahabeleriyle toplanmak istedi. Zaten onu ziyarete geliyorlardı. Sık sık onlarla helalleşiyordu teker teker. Fakat bir gün özellikle Bilal'e söyledi, git ezan oku ve insanlar mescide toplansınlar. O da gitti ezan okudu. Mescide toplandılar ve onlara dedi ki, ey insanlar, sizden ayrılma vaktim yaklaştı. Sizden birine vurmuşsam, işte sırtım, gelsin vursun. Birinizin malını almışsam, gelsin hakkını benden alsın. Sakın hak sahibi şayet kıstas talebinde bulunursam, Resulallah bana darılır, Bana kızar diye düşünmesin. Asla. Bilmelisiniz ki benden hakkını isteyene darılmak benim fıtratımda yoktur diyor Allah Resulü. Benim yanımda en sevimliniz hakkı varsa gelip benden onu alandır, isteyendir veyahut da bana bu hakkını helal edendir. Ben Rabbimin huzuruna üzerimde kul hakkıyla varmak istemiyorum diyor Allah Resulü. Bu hadis-i şerif İbn Sa'd, Taberi ve İbn Kesir'de de rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz hatta veda hutbesinin başında da ne diyor insanlara? Ey insanlar, sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle bir daha burada buluşamayabiliriz. Ey insanlar, bu günleriniz nasıl mukaddes günler, bu aylarınız nasıl mukaddes ay, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehir ise canlarınız, mallarınız, namuslarınız da mukaddestir ve her türlü tecavüzden korunmuştur diyor. Ve kul hakkı ile ilgili biliyorsunuz bir Ukkaşe olayı var. Bu Ukkaşe olayında işte mescide toplandıkları zaman onlara sesleniyor Peygamber Efendimiz. Ey müminler! Allah aşkına kimin bende hakkı varsa kalksın gelsin şimdi ve kıyametten önce burada alsın diyor Allah Resulü. Çok önemli. Kıyametten önce burada alsın. 3 defa bunu tekrarlıyor. Kimse gelmiyor. Fakat tekrar Allah aşkına varsa hakkı olan gelsin alsın deyince orada pirifani bir adamcağız olan Ukkaşe kalkıyor. Allah Resulü'nün huzuruna geliyor. Diyor ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Tebük gazasında ben seninle birlikteydim. Tebük'ten ayrıldık. O sırada giderken develerimiz yan yana geldi. Ve ben indim deveden. Tam ben inerken siz beni kamçıladınız. Çünkü ben o zaman size yaklaştım, sizi sarılıp öpmek istiyordum. Bana niçin vurduğunuzu da bilmiyorum dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, ya Ukkaşe, Allah seni Resulünün kasten vurmasından muhafaza eylesin diyor. Ey Bilal, git eve, kızım Fatıma'da kamçım var evde, bana göndersin, al getir diyor. Bilal eve gidiyor. Tabi üzülüyor, şaşırıyor. Anlıyor ki peygamber kısas uygulayacak. Bunun üzerine gidiyor, Fatıma validemizle konuşuyor. O da diyor ki nasıl olur böyle bir şey? Sen Hasan'la Hüseyin'i götür yanında, onlara kamçı uygulasınlar da kısas yerine gelsin diyor. Tamam diyor, onları da alıyor, dönüyor Peygamber Efendimizin yanına. Peygamber Efendimiz diyor ki kamçıyı adama Ukkaşe'ye uzatıyor, al ve yerine getir. Sen de bana vur diyor bu kamçıyla.
Kamçıyı alıyor Ukkaşe. Tam bu esnada Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir dayanamıyorlar tabii. Müdahale etmeye kalkıyorlar. Diyorlar ki ey Ukkaşe, işte biz buradayız. Hakkını bizden al gel. Ne olur Resulullah'tan böyle bir şey isteme diyorlar. Peygamber Efendimiz ey Ebu Bekir sen bırak, aradan çekil. Ey Ömer hadi sen de çekil. Allah sizin yüksek derecelerinizi bilmektedir. Ama bu onunla benim aramdadır diyor. Bunun üzerine Hazreti Ali Validemiz kalkıyor, müdahale ediyor. Allah'ın Resulüne vurmana gönlüm razı değildir ey Ukkaşe. Gel bana vur diyor. Benden al bu şeyi. Hayır diyor Allah Resulü, sen de olmazsın ey Ali. Bunun üzerine Resulullah kısas kısastır diyor. Ve bunu benden alacak diyor. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin geliyorlar. Biz onun torunlarıyız ey Ukkaşe. Sen bize uygula bu kısası diyorlar. Peygamber Efendimiz hayır diyor. Siz de benim çok iyi torunlarımsınız ama siz de olmazsınız. Veriyor tekrar kamçıyı ona. Tekrar diyor ki haydi işini gör. Yani kısası uygula. Ukkaşe diyor ki ya Resulallah sen bana vurduğunda benim vücudum açıktaydı diyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sırtını açıyor, dönüyor ve beklemeye başlıyor. Ukkaşe yaklaşıyor. Herkes tabii bir şey içerisinde bekliyorlar. Ukkaşe yaklaşıyor. Peygamber Efendimizin peygamberlik mührünü görüyor omuzunda ve gidiyor orasından öpüyor. Ondan sonra da diyor ki ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Ben diyor hakkını almak için o sırtına vurmaya, sana kısas yapmaya gücü yetecek biri değilim. Hakkımı helal ediyorum. Ondan sonra Peygamber Efendimiz de onunla helalleşiyor. Ve herkes tabii biraz da duygulanıyor, hisleniyor. Ondan sonra Peygamber Efendimiz size diyor ki benim diyor maksadım buydu. Yani seni kucaklamak, seni öpmekti. O zaman da öyleydi. Şimdi bunu yerine getirdim diyor. Tabii ashabın bu çok hoşuna gidiyor. Ukkaşe'ye diyorlar ki ne mutlu sana ey Ukkaşe. Ne mutlu sana ey Ukkaşe diyorlar. Evet, bu güzel bir netice. Bundan yani çok çok hikayeler çıkar. Biz de dargınlarla birlikte olduğumuzda ya da birisinde kul hakkı olduğumuzu düşündüğümüzde, yani gerek alacak gerek verecek hakkımız, ne yapmamız gerektiği ne dair önümüzdeki bu ibret verici sahne çok açık. Ne mutlu bunu yapabileceklere. Rabbim bizi ona hakiki ümmet olmayı nasip eylesin inşallah Teala.
Bayramımız inşallah hayırlı bir bayram olsun. Evet, bu sene virüse takıldık. Farklı bir bayram, içimiz buruk. Sabrediyoruz, bekliyoruz, evlerimizde kaldık. Gönüllerimiz hep birbirimizle ama uzaktayız. Bunun da ayrı bir ibret verici hali var. Ama biz bunu da Allah'ın izniyle aşacağız inşallah. Yani birkaç imtihanı belki iç içe yaşıyoruz şu dönemde. Rabbim ailemize zeval vermesin, memleketimize zeval vermesin, idarecilerimize zeval vermesin. İdarecilerimize hakkıyla idare etmeyi, adaletten ayrılmamayı nasip eylesin. Ve çalışırken onlara kolaylık nasip eylesin. Sahibül akil eylesin hepsini. İşinin ehli olanların inşallah her yerde bir yerlere gelmesini nasip eylesin. Çünkü bu virüs ortamında şunu ben gördüm ki, eğer işinin ehli insanlar bir yerlerde olursa bir şeyleri başarmak çok kolay. Bunu gördük. İnşallah her şeyde böyle oluruz. Memleketçe kazanırız. İslam'ın bayrağını bu şekilde bir yerlere taşıyabiliriz. Allah'ın istediği şekilde bu dünyada yaşayıp onun huzuruna öylece varmayı Rabbimize nasip eylesin. Okuduğumuz, öğrendiğimiz, yapmaya çalıştığımız amellerimizi kabul eylesin. Hani bir hadis-i şerif var ya, o zaman ümmetinin içerisindeyken Peygamber Efendimiz diyor ki, sorulduğu zaman ne yapalım diye. Şu anda diyor benim yanımda olup da İslam'ın şiarını öğrenip de %1'ini yapmayıp 99'unu yapan zarardadır. Ama öyle bir gün gelecek ki %99'u yapamayıp sadece birini yapabilme hali olan, yapabilmeye gücü yeten insanlar olacak. Onlar cennete girecekler diyor. Rabbimize sığınıyoruz. Rabbim inşallah bizi muhafaza eylesin, yalnız bırakmasın, kendimize bırakmasın. Yarın huzurunda bizi utandırmasın inşallah. Hepimize hayırlı bayramlar niyaz ediyorum. Allah hayırlısıyla bu dünyada yaşamayı ve bu dünyadan hayırlısıyla huzuruna varmayı bize nasip eylesin. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Selamette kalın. Selamette kalın inşallah Teala. Görüşmek duasıyla.